Merhaba sevgili yaylar. Bugün 21 Ağustos çarşamba Merkür günündeyiz. Bugün Kova burcunda bir dolunay meydana geliyor. Kova burcu dolunayları sizin iletişim evinizi hareketlendirecek. Bir süredir hayalini kurduğunuz seyahate bu dolunayla birlikte çıkabilirsiniz veya yakın çevrenizdeki kişiler, aile üyeleri veya kardeşlerinizle ilgili bazı gelişmeler olabilir ve bu gelişmeler dolaylı olarak sizin hayatınızda bir şekilde etkileyebilir. Eğitimle ilgili gelişmeler, gelişmeler de bu dönemde hızlanabilir. Her durumda hayatınızdaki iletişimin arttığı, hareketin arttığı bir dönem olacak. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 21 Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Kova Burcu'nda ilerliyor sabah erken saatlerde 4.45'te Kova burcundaki Ay Güneşle karşıt pozisyona gelecek ve 28 derece Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Dolunay zamanlarında yeni ay dönemlerinde başlayan işlerimizle ilgili gelişmeler hızlanabilir. Hayatımızdaki bazı kavramlarda sonuçlanmalar, dönüşümler yaşayabiliriz. Farkında olmadığımız bazı gerçeklerde yüzleşebiliriz dolunay dönemlerinde. Bu dolunay özellikle kova burçları ve aslan burçları için önemli olacak. Kova burcu dolunayları e, genel olarak gelecekle ilgili projelerimiz, grup çalışmaları, arkadaşlıklar, toplumsal konular ve ideallerimizle ilgili konulara dikkat çekiyor. Gün içerisinde e, çok hassas olabiliriz, duygusal olabiliriz. E, duygularımızda iniş çıkışlar çok e, yoğun olabilir. Jüpiter ve Uranüs arasında da Kare açı olacağı için bazı abartılı, ilginç gelişmelerle karşılaşabiliriz. Kontrolü zor kavramlar oluşabilir çevremizde özellikle beklemediğimiz olaylarla da karşılaşabiliriz. Dolunayın ardından ay boşluğa girecek ve 7:45'te balık burcuna geçecek. Balık burcundaki ay e, duygularımızı, sezgilerimizi biraz daha güçlendirecektir. Özellikle akşam üzeri saatlerde ve akşam saatlerinde ay Neptünle birleşip Satürnle de üçgen açıyı yaptığında e, duygusal dengemizi korumamız biraz daha kolaylaşacaktır. Özellikle manevi çalışmalar, ruhsal faaliyetler çok olumlu olabilir. Bunun yanı sıra akşam saatlerinde iç sesimizi dinlemek, hayatımızdaki gelişmeleri, yaşadığımız olayları gözden geçirmek bir şekilde kendimizi akışa bırakmamızda daha kolay hale getirecektir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.